Robolabb ekibi, Rap, gemi amiri, bilişim teknolojisi ürünü, Femina, ürün yöneticisi ve sanat gözlemcisi, robot eğlencelerinin ürünü, Worksovan, olay çözücü, Tac Mahal uzay makinelerinin ürünü, Mexican, teknisyen, ışın mühendisliğinin ürünü, Ego, ana işlemci birim yöneticisi, çok uzak doğu teknolojilerinin ürünü, Doc, Robolabb'in kaptanı, çoklu bir işbirliğinin ürünü ve sıra dışı görev tayfası, Şarkan, tuhaf görevlerin zalim kaptanı, zararlı işlerin ürünü, Rastupin, eski bir suçlu, demir parmaklıkların ürünü, Draluka, umutsuz vaka, çöp laboratuvarlarının ürünü.
Kaptanın günlüğü. Dünya takvimi on iki Mayıs iki bin kırk sekiz. Bugün yılın futbol maçının günü. Galaxies United ve Spartak Andromeda. Biletleri almak için gemiyi ipotek ettiğimi kimse bilmiyor. Öyle ya da böyle parasızlıktan utanıyorum. Geçen sefer bu zavallı hakemin silahı olarak konuşulmuştu. Ama bu sefer utanmak yok.
Spartak Andromeda and Dear Galaxies United. It is the star game of the year, one that makes all excited, all except the one lady. She prefers drama instead. There is also other stuff in which she is interested.
Bu maç için bilet bulduğumuza inanamıyorum.
Bulmak mı? Onları almak için neredeyse gemiyi satmak zorundaydık.
Bir de benim küçücük rujlarımla ilgili yaygara koparırsın.
Zaten konu bu fem. Onlar bu kadar pahalı olmak için çok küçükler.
Evet, bu paraya karşın insan rujun kocaman olmasını bekliyor.
Kocaman rujlar bizim el çantalarımıza sığmaz ki.
Peki neden el çantalarını Bayt'ın yüzü kadar küçük üretiyorlar?
Büyük el çantaları hoş görünmüyor.
Kadınları anlıyorum diyebilen var mı?
Sen her zaman kadınların ruhunu bildiğini söylersin.
Yalan söylüyorum.
Yılın en önemli maçı için bilet almayı unuttun.
Evet.
Sırada neden beklediğini nasıl unutabildin peki?
Bazen su almak için mutfağa gidersin ve neden gittiğini unutursun.
Ama aynı sırada üç gün boyunca beklediğin zaman değil.
Peki ya yenilirseniz Doc?
Galaxies United mı? Yenilmek mi? <laughs> Geçen haftanın Atletico Seraglio maçını hatırladın mı Igo?
Evet, sekiz bir doksan.
Ve bu tek gol de hakem tarafından verildi çünkü onlara acıdı.
Ama bizim antrenörün takıma adapte olmak için biraz zamana ihtiyacı var.
Bunu her iki haftada bir söylüyorsun.
Eminim o da yakında öncekiler gibi intihar edecek.
Buna saygı duyarım. En azından onurlular.
Evet, sen saygı duyarsın ama biz onlara yüklü para ödedik ve uçup gitti.
<laughs> Ve şu halde bile kimse antrenörünüz olmak istemiyor.
Yüklü para mı? Ben antrenörünüz olabilirim.
Sadece intihar edeceğini söz verdiğin zaman olabilir.
Ama sen futbol oynayamazsın Works.
Antrenörler oynamıyor. Sadece mankafa diye bağırıyor.
Ama oyunculara ne yapmaları gerektiğini anlatmak zorundasın.
Neden ben anlatmak zorundayım? Onlar bilmiyor mu?
Hiç taktik diye bir şey duymuş muydun Works?
Ben sadece tik-tak'ı duydum. Bu taktikler oyun için önemli mi?
Sadece kazanmak istediğin zaman ama bu senin takımın için geçerli değil.
Spartak Andromeda'yı hafife almıyor musun Doc?
Ben sorumlu bir kaptanım. Bu kadar parayı sadece kazanacağımıza emin olduğum maçlara harcarım.
Maçı izleyemeyecek olmamız ne acı.
Bunu kasten mi yapıyorsun şapşal?
Ee, hayır, demek istediğim normalde onu ekranımızdan izleyebiliriz ama...
Ama ne?
Ama gemiyi izlemek zorundayız.
Peki gemide izleyecek kimse olmadığı zaman dev?
Onlar geri gelene kadar beklemek zorundayız değil mi?
Peki bu gece kimi destekleyeceksin Rap?
Bilmiyorum.
Nazik olmayacağım. Eğer burada çalışmaya devam etmek istiyorsan Galaxies United'ı destekleyeceksin.
Öyleyse ben Spartak Andromeda'yı destekliyorum.
Nedenmiş?
Sonrasında bunu onunla kavga etmek için kullanabilirim.
Ama siz artık aynı gemide çalışmıyor olacaksınız.
Peki kazanacağınızı düşünüyor musun Works?
Tabii ki. Ben kimin tarafındayım patron? İsimlerini unuttum.
Spartak Andromeda'ya onların taraftarı olduğunu söyleme. Moralleri bozulabilir.
Oyun nedir?
Futbol.
Futbol.
Renkleri hangileri?
Kırmızı ve siyah.
Kırmızı ve siyah.
Yeni bir taraftar için oldukça iyisin Rap.
Şampiyon kim? Birlikte söyleyelim.
Galaxies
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 United.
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 Aman tanrım, sizin içinizde hapsedilmiş canavarlar var.
Bu bir canavar değil. Bu bizim soylu kanımız.
Doc, sen çok zeki görünürsün. Normalde.
Futboldan nefret ediyormuş gibi yaptım. Yoksa bugün burada olmazdım.
Seni parçalara ayıracağım, seni şarkana yedireceğim. Sen doğulu bir moronsun.
Ama ben ne yaptım?
Sen doğulu musun şapşal?
Hayır. Fakat ben moron kısmını duyunca sandım ki...
Kayıt cihazını kapat, gidip onu öldüreceğim.
Ama neden Rastupin?
Bu on sekiz yaş altı çocuklar için.
Hayır, neden onu öldürüyorsun?
Onları desteklemek için Spartak Andromeda tarafından satın alındığımızı söylüyor.
Böyle mi söyledi?
Evet aptal.
Şu anda gerçekten sinirleniyorum. Sakın beni durdurma.
Hey, sen asla sinirlenmezsin.
Kimse beni dört sosisle satın alamaz.
Aferin sana. İlk defa sende ışık gördüm.
Onları desteklemek için en az on sosis almam gerekir.
Ah, kayıt cihazını kapat hemen.
Robolord'un hatırına. Bu sadece bir oyun.
Bu bir oyun değil Fem. Bu ruhsal bir şey.
Diyelim ki bugün senin annenin doğum günü. Onun partisini mi seçerdin yoksa maçı mı?
Tabii ki maçı.
Ama o senin annen. Onun doğum günü.
Yani gelecek sene de yaş günü olacak. Ama maç sadece bir defa.
Fem, sen de geliyorsun değil mi?
Ben orada ne yapacağım?
Bizim sandviçlerimizi ve içeceklerimizi dağıtırsın.
Maçtan önce oyunculara masaj da yapayım mı?
Bu çok zekice. Ama bitirdikten sonra ellerini yıkama. Onları öpeceğim.
Sen çatlaksın.
Evet, bazı parçalarım.
Bu çok ilkel. Biz uzaydayız. Teknoloji çok fazla gelişti ve siz hala futbol izliyorsunuz.
Stadyumdaki doğa şartlarını canlandırmak adına bu gemi için olduğundan daha fazla teknoloji kullanıldı.
Yeterince bayan mühendisiniz olmadığı zaman işte böyle oluyor.
Fem, senin için de bir bilet aldık. Gelmen gerek. Bu bir oyun.
Evet, çatlaklar için bir oyun.
Ama gece geri geldiğimiz zaman mutlu ve gururlu çatlaklar olacağız. Ne olduğunu anlamayacaksın ve bu ne, bu ne diye soracaksın.
Öğrenmek için çok aptal olduğumu mu söylüyorsun?
Bilirsin, zekanın bir sürü çeşidi var.
Geliyorum.
Biletini alır almaz Fem'i kaçırmak zorundayız.
Bilet için mi?
Hayır, ruju için. Tabii ki bilet için.
Ama onun sadece bir bileti var.
Ne olmuş?
Sadece seninle maçı izlemek istediğini düşünmüştüm.
Ah, beyin fakiri.
Takımınızın renklerinde başlık ve şapkalar takıyorsunuz değil mi?
Neden? Hangi takımı seçeceğine renklerine göre mi karar vereceksin ha? <laughs>
Evet, öyle. Canavar. Renkleri söyle.
Galaxis United'ınki siyah kırmızı ve Spartak Andromeda'nınki kırmızı beyaz.
İçinde mor ya da mavi olan bir takım yok mu?
Üzgünüm.
Ne kadar acı. İndirimden aldığım güzel mavi şapkaya uyacak çok hoş mor bir eşarbım vardı.
Senin için kırmızı bir şey ayarlayacağız, üzülme.
Ama iki takımda da kırmızı var. En yakışıklı oyuncular hangi takımda?
Bizim takımda. Taraftarlarına baksana.
Gerçekten çekici.
Bizim takım kazanacak ve bütün kameralar stadyumun bizim tarafını gösterecek.
Tamam, seninleyim. Seninki hangi takımdı Igo?
Galaxies United.
Tamam, peki. Sanırım ben siyah gece elbisemi giyeceğim ve koyu kırmızı şapka takacağım. Koyu kırmızı olur mu?
Buna inanamıyorum. Bu cilalı tırnak teneke bunun bir moda gösterisi olduğunu sanıyor.
Ama o bilete sahip.
Ve ben de sana sahibim.
Wow, bunu söylemem büyük incelik Rastupin.
Bana eziyet etmek ve beni sinirlendirmek için varsın.
İlki daha güzeldi.
Şimdi bana temel kuralları anlatın.
Ayaklarıyla oynuyorlar.
İşte bu yüzden ona futbol diyorlar. Aptal olduğumu mu düşünüyorsun?
Eğer oyuncuların bir kafası ve iki ayağı varsa her takımın on bir oyuncusu oluyor.
Eğer dört bacakları varsa bir oyuncu eksiliyor. Bugün Spartak Andromeda'da olduğu gibi.
Bu benim takımım mıydı?
Hayır.
Bana yalan söylemiyorsunuz değil mi? Eğer mor renkte olduklarını görürsem taraf değiştireceğim.
Oyunun sonunda takımın mor gözleri olacak. Üzülme sakın.
Sana söyledim, seninle kavga etmeyeceğim.
Ama sen taraftarsın.
Elimdeki sosislerle hiç kimseye vuramam ben.
Bir kural daha. Offside'ın ne olduğunu sormak yasak.
Ne o?
En son ne zaman kulaklarının tozunu aldın?
Peki, öğrenmek için can attığımı düşünmeyin. Sadece acı çekmeni istedim.
Peki hangi renkler diye sorduklarında ne diye bağıracaksın?
Bağıracak mıyım? Ne kadar ilkel.
Yanlış cevap.
Ama bize bağırdığın zamanlarda böyle düşünmüyorsun.
Hangi renkler diye soracaklar, ne diyeceksin? Söyle bakalım.
Mor ve mavi.
Fem, takımın renkleri senin favori renklerin değil.
Pekala Draluka, biz de deneyeceğiz. Oyun nedir?
Futbol.
Neden bağırmıyorsun şapşal?
Neden bağırayım? Stadyumda değiliz ki.
Yerinde olsaydım bu kadar sık hatırlatmazdım. Tekrar dene.
Futbol.
Renkler hangileri?
Kırmızı ve siyah.
Şapşal.
Kırmızı ve siyah.
Bizim renklerimiz, onların değil.
Onları unuttum.
Şapşal.
Eğer stadyumda mavi veya mor giymiş tek bir bayan görürsem...
Sen onları görmeden önce ben onları yok edeceğim.
Güzel. Çünkü benim mor eşarbım ve indirimden aldığım mavi şapkam...
Biliyorum Fem. Onlar uzaydaki en güzelleri.
Evet. Ve eğer herhangi biri benden daha çekici olursa...
Fem.
Evet.
Git ve giyin.
Buna inanamıyorum. Sadece devre arası oldu ama şimdiden dört bir.
Oho, bak Fem. Mavi şapkası çok hoş.
Sayı tabelasında sallananlar Works ve Max değil mi?
Oh evet. Merhaba. Bak, Max sosis parçalarını izleyicilere atıyor.
Ve Works de tükürüyor. Iı, körili tükürük çok iğrenç.
Ups, Fem'e vurdu.
<laughs> Fem'in bağırmanın ilkel olduğunu söylediğine kim inanır?
Şu onların yanındaki koyu renk gözlüklü ve siyah ceketli Doc mu?
Zeki adam. Bu benim bir araya gelseydik giymeyi planladığım şeydi.
Neden? Benden utanıyor musun?
Hayır. Sadece bir filin sahibi olmaktan sorumlu tutulmak istemiyorum.
Fem Works'ü bacağından çekiyor.
Ah, budalalar yağıyor.
Nereye?
Her yere. Ah, buraya da bayağı büyük bir damla düştü.
Oyun nedir?
Futbol.
Futbol.
Renkler hangileri?
Siyah ve kırmızı.
Siyah ve kırmızı.
Şampiyon kim? Birlikte söyleyelim.
Galaxies
Galaxis
Galaxies United.
United.
United!
Vay canına. beş bir. Değişiklik olsun diye kazanan tarafta olmak harika bir duygu.
İki tane yaralı ve bir tane de patlamış robotun dışında harika bir maç oldu.
Çok komik görünüyorlardı değil mi? Ağaçtan düşen olgunlaşmış armutlar gibi.
Ve Fem'in her tarafı ketçapla mayonez oldu.
Fem, kameraman için maçtan çok daha ilgi çekiciydi.
Kendisini televizyonda gördükten sonra bir hafta ayağa kalkabileceğini sanmıyorum.
Sence Works'ün ve Max'in yaraları ciddi mi doksan?
Üzülme, onlar basınç kazanı kadar sağlamlar.
Ambulanstaki robotların onları görünce ne kadar şaşırdığını gördünüz değil mi?
Evet, arızalı bir yapboz gibi görünüyorlardı. Max'in kafası Works'un başlığında.
Ve Works'ün bacağı Max'in kolunda.
Ve Fem'in mavi şapkası Works'ün ağzına tıkanmış.
Evet, bu gerçekten Robolabb'in halka görünmesini istediğim şekliydi.
Üzülme, sen Fem'e offside hakemin ismi diye bağırmaya başlayana kadar ben bile seni tanımadım aslında.
Uzun süre sakin kalamazdım. Tutturdu, bayım, offside nedir diye.
Kaybettik.
Gördün mü? Akşam yemeğini dışarıda yemek için yeterli parayı otomatik olarak kurtardık.
Kaybettik.
Hadi ama Rastupin, Spartak Andromeda'nın senin başarısızlıklarını umursadığını mı sanıyorsun?
Başka bir şampiyonluk için bütün sene beklemek zorundayım.
Ama biz birlikteyken zaman akıp gidiyor Rastupin.
Evet, senin için. Benim için zaman ebediyen durmuş gibi görünüyor.
Her neyse, size sadece ayrılmak istediğimi söylemek için buradayım.
Başka bir oyuna mı gidiyorsun? Yeterli olmadı mı, oldu mu?
Çekip gitmek istiyorum. Sizi aptal futbolunuz, maço tavırlarınız ve her şeyle baş başa bırakıyorum.
Bunu bir kağıda yazıp verecek misin yoksa not almalı mıyım?
Ben ciddiyim.
Ama bunu yapamazsın Fem.
Neden? Eski başkan bana kızabilir diye mi?
Tamam, bazen senin için yeteri kadar akıllı olmayabiliriz.
Asla okumuyorsunuz. Galaksi Kütüphanesi'ne üyelik kartlarınız var ama siz onları adam asmaca oynamak için kullanıyorsunuz.
Ama sözlüğümüze çalışıyoruz.
Benimle sadece bir defa konsere geldiniz ve bir daha asla bana eşlik etmenize izin vermeyeceğim.
Hadi ama Work sinirli bir adama yumurta fırlattı diye hepimizi bununla suçlayamazsın.
O sinirli adam koro şefiydi Doc.
Bu ona sahnedeyken sinirli olma hakkını vermez.
O sinirliydi çünkü Works ısrarla onun sopasını çalmaya çalışıyordu.
Ne yani, koro şefi şimdi senin en iyi arkadaşın mı oldu?
Evet.
O hiç hasta olduğunda elini tuttu mu?
Ya da doğum gününü hatırlayıp kart gönderdi mi?
Ya da ya da senin için yemek yaptı mı?
Hayır, ama siz de yapmadınız.
Söylediklerini yaptığını düşünmüştüm Doc.
Ee, tahmin et, ben senin söylediklerin hakkında ne düşündüm?
Tırnakları cilalı teneke gidiyor. Güzel, çok güzel.
Fem, bizi bırakma.
Eğer sesini duyurabilseydin daha da çabuk terk ederdi.
Oh Fem, ben ne yapacağım?
Biletleri satın almayı unuttuğun zaman hakkında düşünmelisin.
Bu ne işimize yarayacaktı?
Eğer biletleri alsaydın maça gidebilecektik.
Ve Fem şu anda oyundan güle oynaya bahsediyor olacaktı. Oh, ben çok aptalım.
İşte bu, söyledin. Bu bir tedavideki ilk adım.
Gidip onun için Otello'yu oynayacağım, belki fikrini değiştirir.
Ve ona yakınlardaki bir gemide seyahat eden bir fil oyun grubundan olduğunu mu söyleyeceksin?
Çok güzel, bunu yazabilir miyim?
Çok yalnız hissediyorum. Sizinle asla entelektüel bir sohbet sürdüremiyorum.
Tamam, anlat bana. Ne hakkında konuşmak istiyorsun? Hadi.
Pekala. Sence tarihteki en iyi kitaplardan biri hangisi?
Bu çoktan seçmeli bir soru değil mi?
Söyle Rep.
Tamam. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler.
Gördün mü? Demek ki benim edebiyat hakkında anlattıklarımı anlamışsın.
Ama bu bir klasik.
Evet, o bir klasik. Ben okudum. Devrimci bir kitap.
Özellikle de sonu çok şaşırtıcıydı. Öldüğünü düşünüyorsun. Ama güm! İşte o beyaz atın üzerinde prensle birlikte gidiyor.
Peki geğirmeye ne dersin?
Geğirmek mi? Kim geğirdi? Dog, sen mi geğirdin?
Asla. Demek istediğim gerçek değildi. Sadece küçük bir gaz kaçağıydı.
Eminim. Sen geğirirken konuşabilirsin bile. O senin ikinci dilin gibi.
Bunu bir iltifat olarak alıyorum.
Rap.
Ha, demek istediğim bunu senin asılsız suçlamalarını tamamlayıcı bir şey olarak alıyorum.
Üzgünüm ama gitmek zorundayım. Ve Doc, aklıma gelmişken morlu birini gördüm.
Gerçekten mi? Kimdi o?
Hakem.
Ama Fem, o bir uzaylıydı. Bu Robolordlar da bilir ki bu onun doğal rengi.
Onun adı Offside değil miydi? İyi ki seni dinlememişim ve mor başlığımı almışım.
Ama bu senin mavi şapkanı almanın da sebebiydi. Lanet robot. Ben de söyledim.
Hatırlatma için teşekkür ederim Doc.
Benim aptallığım.
Nereye gidiyorsun?
Otello'yu indirmeye. Bacon'u yakalayabilirim.
Bir orman versiyonu da var mı?
Orman versiyonunu mu indirmem gerekiyordu?
Tabii ki. Aksi takdirde bir fil olarak çok dikkat çekersin.
Neden fil Rastupin sorabilir miyim?
Çünkü onlar budala.
Ama ben budala değilim.
Şşş, tedavi için acele etme. Bu sefer biraz zaman alacak.
Fem?
Evet.
Neden gitmedin?
Ben toplanmayı bitirene kadar belki görev biter diye düşündüm.
Yani bizden dolayı değil.
Devamlı geğiren, cahil, maço, kaba, aptal adamlardan dolayı.
Eh, bir bakıma.
Evet.
Anlamıyorum. İyi bir şey mi söyledi, kötü bir şey mi?
Bence iyi.
Benimle konuşma. Senden nefret ediyorum. Benim paramı aldın.
Onu ben almadım. Sen benim sosislerim için ödedin.
Onları sana taraftar olman için aldım. Ama sen asla bağırmadın. Çünkü ağzın devamlı doluydu.
Ee, sanırım daha akıllıca şeylerden bahsetmeliyiz.
Evet. Fem eski başkanının sıradaki oyunu ne zamandı acaba?
Bence uyusak daha iyi olacak.
Time, uh, get me some time away from the weight of the stars. Get me some free time out of the doors of the day. Get me some real time. Sometimes I need a shoulder, sometimes I need a longer lasting friend's care. Sometimes I'm lost everywhere, sometimes I'm running too fast but going nowhere. A world where all the rivers run one way, where brandy strings of smiles and laughter start every day. Tell all the worlds and tell all the stars and tell all the deep black skies. Tell all the days and tell all the weeks and tell them the endless cries. Where is the love and where is the friendship and where are the graceful tries? And tell all the people we want to live our time. Time, get me some time away from the tears of the child. Get me some free time out of the walls of the poor. Get me some real time. But today I'm just a worker. Today I'm only dancing my days away. Today I'm just a singer. Today I'm slowly writing my passing day. A poem where all the words are thrown away, where all the strings of the smiles and laughter start every day. Tell all the worlds and tell all the stars and tell all the deep black skies. Tell all the days and tell all the weeks and tell them the endless cries. Where is the love and where is the friendship and where are the graceful tries? Tell the people
We want to live our time. Where is the love and where is the friendship? Where are the graceful try? Tell all the people we want to live our time.